Vallahi billah yeni moda YouTube kanalıymış. Yani ne yapalım? Hadi dedim biz de burada olalım. Sağ olsun bizi izleyenler, sevenler, sevmeyenler. Herkes dediler ki YouTube kanalında sen de bir konuş artık yeter falan filan. Bir sürü teklifler geldi. Hiçbirine gitmedim. Sebebi niye biliyorsunuz? Çünkü bakıyorum oraya. Biriyle yapabilirim, biriyle yapamam falandı filandı. Dedim ki en güzeli kendim çıkayım, kendim konuşayım. Halkımla özdeşleşeyim. Daha da güzel bu taraftarlarla özdeşleşelim. Aracıya gerek var mı? Yok. Biz birbirimizle sohbet edelim doğal bir şekilde. Evet güzel kardeşim, hoş geldin Volkan'cığım.
Sen hoş geldin abi.
Şimdi sor bakalım güzel sorular nedir? Ağır sorular sorma, sınavı geçelim bugün.
Biraz ağır gibi.
Buyur.
Avrupa maçları biraz istediğimiz sonuçlarla olmadı biliyorsun. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi playoff ön elemesinde Benfica ile 0-0 berabere kaldı. Maç Göztepe maçının aynısı gibiydi. Pozisyon çok az. Bu Fenerbahçe Benfica maçını nasıl değerlendiriyorsun?
Bak Fenerbahçe Benfica'yı konuşurken bence bunun içine Beşiktaş'ı da alalım. Doğru, Başakşehir'de oynadı. Onları da alalım. Samsun'da oynadı. Yani baktığımız zaman maalesef biz Avrupa'da yokuz arkadaş. Biz Avrupa'da olmak için bir planlama içinde değiliz zaten. Galatasaray UEFA Kupası almış. O günden bugüne Fener'in bir başarısı var işte bir yarı finale kadar gelmiş. İşte Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nden gruptan direkt çıkmış falandı filandı. Böyle çok yani bir yerlere gelmediğimiz, gelmeye çalıştığımız bir Avrupa'mız var. Harcanan paralar trilyonlar. Milyon eurolar gidiyor. Artık dünya değişti. Bak bir tane Porto, bir tane Benfica. Bizim dört takımımız Beşiktaş, Fener, Trabzon, Galatasaray'ın toplamından daha az para harcayarak Avrupa'da şampiyonluklar almış takımlar bunlar.
Evet.
Bunlar nasıl yapmış arkadaş? Çünkü bunlar kendi oyuncularıyla, Brezilya'dan aldığı oyuncularla, genç oyuncularla bir takım olmuşlar. Bir takım olgusunu geliştirerek Avrupa'ya gitmişler. Galatasaray. 3 tane şampiyonluk oldu Türkiye'de. Ne olacak? Sonuç. 3 şampiyonluk. Ya zaten ya Galatasaray olur. 3 tane. Bir ara gelir şimdi Fener olur. Bir ara Beşiktaş olur. Araya bir Trabzon girer falandı filan da aradan da bir Anadolu takımlarımız gelir oyuncularla gelir. Şampiyon olur olmaz ya da. Onun için biz Avrupa'da yokuz. Ya bu direkt yöneticilerin sorumluluğudur. İş bilmeyen yöneticiler Türk futbolunu maalesef yönetiyorlar. Bunu kabul ederim artık bu gerçekleri. Yani bir takım oluşuyor. Bir de hoca geliyor, bir sistem var. O hoca gidiyor, bu sistem gidiyor, bu takımdaki oyuncular gidiyor. Bu sefer yeni bir hoca geliyor. Yeni bir sistem falan filan derken milyonlarca euro havalara uçuşuyor. Halbuki patent, yani sen Avrupa'da varsan mesela bir Real Madrid bitmiş, bir Bayern Münih bitmiş, bir Chelsea bitmiş, Manchester United, saysak yüzlerce takım, Milan, Roma, aklına kimler geliyorsa, doğru mu? E sen şimdi yoksun. Bunu sorgulamak lazım. Bu bizim taraftarlarımız resmen kandırılıyor. Forma al. Emeklisi var, yazık günah, işçisi var. Biz şimdi traktördeyiz ya, çiftçisi var.
Memuru var. Polisi var. Aklına kim ya? Her kesimden fırıncısı var. Balıkçısı var. Arkadaş herkes maça gidiyor. 3 kuruş 5 kuruş biriktiriyor. Çocuğunu maça götürüyor. Sonuç? Ayıp. Bak Fenerbahçe. Şu gördüğümüz maçtan galip çıkması lazım. Sen bu takımı öyle kurman lazım. Ama hala bak düşün, hala transfer yapamamışsın. Hala üzücü olan ne biliyor musun Volkan? Üzücü olan hala Kerem'in üstüne bir algı devam ediyor. Oynadığın rakipte Kerem'in üstüne bir algı.
Evet.
Yazıklar olsun ya.
Evet, ona da geleceğim abi.
Sadece Kerem mi yani Fenerbahçe'de olacak? Yani bu Fenerbahçe'yi sadece Kerem mi kurtarıyor? Bak iddia ediyorum. 10 tane Kerem alsan, tamam mı? Guardiola'yı da getirsen Fenerbahçe şampiyon olamaz. Sebebi şu. İyi yönetilmiyor. Sebebi şu. Her şey baştan sona yanlış ve sebebi şu. Fenerbahçe takım olamıyor ve olamadı. Arkadaşlık, dostluk bağları, sevgi bağları hiç yok. Hocaya, Mourinho'ya karşı oyuncular tepkili. Oyuncular istemiyor. Ya bir yıldız var. Direkt kaptanlık bandını verir, onu yıldız yapar. İrfan Can.
Evet.
Ayıp ya.
Evet.
Bakın Fenerbahçe'nin yedeğine bakıyor musun?
Bakıyoruz abi.
Galatasaray'da 3 tane oyuncu sayarsın değil mi santrafor?
Evet.
Barış'ı oynatırsın. Osimhen'i oynatırsın. Icardi'yi oynatırsın.
Ve maçtaki hareketleri de biraz dirsek atmalar falan.
Abi bu taraf. He Volkan'cığım? Ya Volkan'cığım. Ya hadi onları geçtik Volkan.
Fevri hareketleri var abi.
Ya tamam bu ileride başına iş açabilir ama onları da geçtik. Ya sen Fenerbahçe'ye bu transferler yapılır mı? Fenerbahçe bu oyuncular getirilir mi? Fenerbahçe'nin genetiğine uygun mu? Fenerbahçe önde basar. Büyük takım. Fenerbahçe 40-50 metrede, 60 metrede değil 30 metrede oynar.
Abi Fenerbahçe her sezonun, sen daha iyi bilirsin. Her sezonun transfer şampiyonu Fenerbahçe olurdu.
Ama sen sonuca bak.
Ama artık Galatasaray transfer şampiyonu oluyor.
Ya şimdi tamam bunları transferler yapabiliriz ama netice olarak Fenerbahçe'nin buradan çıkması lazım. Yani Fenerbahçe gibi takımın hedefin abi Şampiyonlar Ligi'ne gidemezsen ne konuşuyoruz ki? Boş konuşuyoruz. Bu yatırım niye o zaman? Şampiyon olmak için. Ya tamam da bu yatırım Galatasaray şampiyon oldu. İşte ne oldu?
Evet.
Avrupa'da yok 3 yıldır. Ha bu yılı bilemiyoruz. Onu da göreceğiz. Onu da konuşacağız.
Abi onda da şöyle bir sıkıntı var. Oradan bağlayayım Galatasaray'a da. Galatasaray'da henüz bitmeyen transferler var. Kaleci bekliyor, stoper bekliyor Okan Hoca. Bu konu hakkında da açıklama yapıyor ve Şampiyonlar Ligi lig aşamasının da başlamasına az bir süre kaldı. Transferleri doğru buluyor musun? Yani bu Barış Alper de gidecek galiba. Öyle bir söylenti var şu anda transferiyle alakalı. Sen ne düşünüyorsun abi Galatasaray hakkında?
Ya şimdi dur Galatasaray'a geçmeden şu Beşiktaş'ta Galatasaray'a geçeceğim. Şimdi Beşiktaş'ta biliyorsun Avrupa'dan bahsetmişken mesela Beşiktaş'ta bir yapılanma içinde çok bir zorlu günler geçirdi.
Olur. Evet.
Ekonomik olarak sıkıntılar çekiyor. Hala bir takım olgusu oluşmadı. Taraftar teknik adama inanmıyor. Teknik adam futbolcularla, futbolcular teknik adam. Ya böyle bir kargaşa var. Bu kadar yatırımlar Orkun'u alıyorsun. Bu kadar büyük para veriyorsun. Doğru mu?
Doğru. Doğru.
Bunlar ne için? Bunların bir getirisi olmalı. Yani mantıklı düşün. Bunların getirisi Avrupa.
Evet. Evet.
Forma satarak bu işleri kurtaramaz takımlar.
Bu takımlar batık yani. Vallahi bak forma satarak, kombine satarak bu takımları kurtaramazsınız arkadaşlar. Avrupa'da gelir elde etmek lazım. Madem bu kadar yatırım, bunun karşılığı Avrupa olmalı. Ama sen bunları alamıyorsun. Gittikçe takımlarımız vasatlaştı.
Evet.
Buralardan çıktık. İnan bana yıllar öncesine dön Avrupa'da daha iyiydik ya.
Abi Şampiyonlar Ligi'ne katıldığında aldığın sponsor ücretiyle UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'ndeki sponsor ücreti farklı oluyor.
Zaman zaman daha büyük işler yapıyorduk arkadaş. Heh. Bravo.
Doğru.
Bravo. Galatasaray'a gelince Galatasaray bunların hepsinden avantajlı. Oturmuş takım.
Evet.
Takımın var, sistemin var. Hocan aynı. Hocan aynı.
Doğru.
Beşiktaş kaç tane hoca değiştirmiş? Fenerbahçe.
Ki o da gündemde, hocayı da konuşuluyor şu an.
Ya gitti gidecek, Sergen gelecek diyorlar. Sergen orada bekliyor aportta. Yarın Sergen gelecek. Böyle hocanın da işi zor, sana söyleyeyim mi?
Doğru. Doğru.
Sen transferleri doğru yapmazsan böyle olmaz ki. Orada 3-5 tane yerli çocuk var. Şimdi onları bu diyor bütün taraftar. Bu ne diyor? Şu oyuncu mu, şu futbol. Ya çocukların da günahı var. Sen kur iyi bir takım. Onun için de o çocuklar oynayabilir. Semih'i de gönderdin.
Evet.
Beşiktaş'a da soruyorum sana abi. Immobile'yi de gönderdin. Yerine kimi aldın santrafor?
Semih'i gönderdin.
Ne oldu?
Deniz Gül konuşuluyor şu an.
Ya bak ya bunlar bak çok değişik şeyler. Ya bu transferleri iyi yapmak lazım. Akıllı. Bu takımları bilen, bilir kişilere yaptırmak lazım. Başkanlar futbolu bilmez ki.
Doğru.
Başkanlar kulüpleri yönetecek, teknik konuları, bunları bilen insanlar, liyakatli insanlar yapacaksın. Başarı böyle gelir. Bizde başkanlar transferler yapıyor abi. Menajerlerle oturuyorlar, pazarlık içinde transfer yapıyor. Bak Galatasaray'da birebir Okan Buruk yapıyor. Net aldım bu bilgiyi. Okan Buruk şu oyuncuya gelme demesin gelmez. Kerem'e gitsin dedi gitti. Şimdi gelelim Barış hikayesine. Osimhen bir karakter koydu. Ne karakter koydu? Ben dedi gitmeyeceğim. Ben Galatasaray'ım. Burada mutluyum dedi. Müthiş bir direnç gösterdi. Bak bunu hakikaten şimdi şöyle böyle ben Galatasaray'ı çok eleştirebilirim. Diğer takımları eleştiririz. Fazla kaçmış da oluruz falan filan. Neyse bunlar başka hikaye. Ama Osimhen'le İstinye Park'ta karşılaştık. Bir yemek yedik. Yemeğinde çok güzel bir sohbet oldu. Dedi ki beni Okan Buruk aradı dedi. Beni ikna etti. Gel burası senin evin yuvan olacak. Burada bizim takımda çok iyi arkadaşlık var bak. Formül bu.
Evet.
Ne demiş Okan? Bizim takımda arkadaşlık, dostluk var. Seni burada bekliyoruz, görmek istiyormuş. Ve onun üzerine Osimhen 70-80 milyon euroluk adam kiralık gelmiş.
Evet.
Okan yaptı. Çünkü Okan transferler Okan'a sorulmadan yapılmıyor. Ama diğer kulüpler öyle değil abi. Kimi tutarsan getiriyorsun. Fenerbahçe'ye bak ya. Bu kadar para harcıyorsun. 7 yılda Fenerbahçe'ye kaç tane oyuncu geldi, kaç tane teknik adam geldi gitti. Yeter abi. Bir yerde dursan. Bak ben Fenerbahçe'nin başkanı olayım. En az 3 şampiyonluk alırım. Ne olacak ya?
Evet.
Şu vallahi çok zor değil.
Doğru.
Şampiyonlar Ligi'nde benim bu kadar param olsun. Versinler bana bu parayı. Ali Başkan dedi ki Ali Koç, Adnan al bu parayı sen yönettesin 7 yılda. Vallahi Şampiyonlar'da bir çeyrek final en kötü yapardım.
Yapardım abi. Zeka işi, oyun işi, futbol aklı işi.
Evet.
Bu pratik işler bunlar. Ve sabır. Bunların hiçbiri yok ha.
Futbolu futbolu bilenlere bırakmak lazım.
Nerede ya? Ha sen iş adamı olabilirsin, başkan olabilirsin, saygı duyuyoruz. Tabii ki onlar da olacak.
Hı, tabii.
Futbol içinde herkes olmalı ama işi kime bırakacaksın? İşi bilenlere bırakacaksın. Tek adamım var, yıllarca söyledim. Aykut Kocaman. Linç edildi Fenerbahçe'de.
Evet.
Yazık oldu o çocuğa. Bak Aykut Hoca bu sene olsaydı, bu 7 yılın birinde görev alsaydı bu Fenerbahçe hem şampiyon olurdu, hem de geleceğini kurtardı, hem de bu kadar para çöpe gitmez. Niye? Adı Aykut Kocaman. Niye? O dönemlerde Fenerbahçe için direndi. Karakter örneğidir. Adamın dibidir. Adamın kralı Aykut Kocaman'dır. Ama o niye biliyorsun? Adam olduğu için, işine gelmedikleri için onu göreve getirmezler. Ama nerede var işi bilmeyen? Tamam mı? Onları getirirler kulüplere. Çünkü niye? O menajerler, bu menajerler bütün kulüpleri soyuyor abi.
Evet. Ali Koç Aykut Kocaman'ı bayağı bekletmişti biliyorsun abi.
Heh. Biliyorsun. Osimhen hikayesinde de bak Osimhen hikayesinde konuştuğumuz hikayede bu adam bir karakter koydu ve Galatasaray'a geldi.
Seçimi kazandıktan sonra.
Helal olsun. Arabistan'a gitmedi sen dedin bana.
Evet, evet.
40-45 milyon euro abi dedin, aylık verdiler dedim, doğru mu?
Aynı tabii.
Pardon, yıllık verdiler.
Yıllık ücret verdiler.
Gitti mi?
Evet.
Gitmedi abiciğim. Ne oldu? Şimdi Barış Alper ne diyor?
Evet.
Ben diyor gideceğim diyor. Bak Barış Alper, şimdi Barış Alper için de zor bir dönem. Kalsa bu verimi verecek mi, veremeyecek mi? Değil mi?
Evet, şu an aldığı maaşın bir 6-7 katı konuşuluyor.
Ama bak Barış Alper, evet, Barış Alper Osimhen'in koyduğu bu kalma şeklini ki Galatasaray'da doğdu, büyüdü, yetişti. Orada ünlendi. Oradan milli takıma gitti. Değil mi?
Evet, evet.
Ama burada bir sıkıntı var şimdi. Yani Barış Alper Osimhen'in yaptığı işi yapamıyor. Yapamadı. Ben Galatasaray'da kalacağım diyemiyor. Çok büyük para veriyorlar. Ha bir şey de diyemem ben. Neticede bunlar profesyonel oyuncu arkadaş. Doğru mu?
Doğru.
Ne oldu Kerem? Bütün stat bağırıyordu. Kerem, Kerem. Sonra dediler, ıslıkladılar Kerem'i.
Evet.
Onun için çok da bir şey de demem.
Avrupa maçında da Fenerbahçe taraftarları alkışladı.
Ya bu işler böyle futbol. Futbolda bunlar.
Evet abi. Şimdi Beşiktaş kısmında şöyle bir şey var abi. Rıdvan Yılmaz transferi konuşuluyor. Tekrar geri gelecek gibi. O da Avrupa'dan tekrar geri dönen Türk listesine katılıyor galiba. Sen nasıl görüyorsun bu transferi, yapılmalı mı, yapılmamalı mı?
Ya şey bir şey diyeceğim. Ben Rıdvan, Ahmet, Mehmet, Mustafa, Semih, Hüseyin, Mustafa Kemal, Atatürk. Ne bu biliyorsun? Her Türk oyuncuya kapımız açık abi. Ben bizim evlatlarımıza aşığım. Bu çocuklar bu zor şartlarda getirilen milyonlarca yabancı var, milyonlarca euro çöpe gider. Bizim bu evlatlarımız laf olur.
Ayıp ya.
Evet.
Ayıp abi.
Evet abi. Ben şöyle bakıyorum birazcık.
Ayıp değil mi Volkan? Tam bir rezalet ya.
Doğru abi, doğru. Ben
Bunlar bizim evlatlarımız. Rıdvan niye gitti abi oralara?
evet.
Keşke gitmeseydi. Emirhan vardı gitti. Bak hepsi ne oldu çocuklar? Bunlar niye gönderdiniz arkadaş?
Ben oynama süreleriyle alakalı şöyle söyleyeceğim abi. Yani Rıdvan olsun, Kerem olsun büyük bir ihtimal kulüplerinde süre bulamayacaklardı. Yerlerine oyuncu bakılıyor, şey oluyor. Bu sene bir de milli takımlara girmek isteyecek futbolcular. Bununla alakalı Türkiye'ye gelip direkt halihazırda oynama istekleri var. Oynama sürelerini arttırmak istiyorlar bence. Ben böyle bakıyorum.
Ya yapamazlar. Bak şimdi bir şey söyleyeyim. Bir tıkanıyor onların yolları tıkalı. Bu yabancı oyuncular olduğu müddetçe, tamam mı?
Evet.
Bizde de bu yabancı hayranlığı olduğu müddetçe bizim evlatlarımız oynayamaz. Arda'yı gönderdi şimdi Real Madrid'e değil mi?
Evet.
Bütün küçük çocuklar Arda formasıyla dolaşıyor. Öyle değil mi?
Evet doğru.
Ferdi'yi gönderdik öyle dolaşıyor.
Evet.
Ya bunlar bizim evlatlarımız arkadaş. Bu çocukların ne günahı var? Kötü kötü sahalarda, kötü kötü eğitimcilerle ne kadar yetenekli oyuncularımıza bak iddia ediyorum. İddia ediyorum. Bizim çocuklarımıza şans tanısın. Brezilyalı oyunculardan, Afrikalı oyunculardan daha yetenekliyiz. Direkt iddia ediyorum. Sadece gelişimlerini yapmamız lazım. Sadece iyi eğitimcilerle bu çocukları çalıştırmamız lazım. Sadece bu çocuklara iyi imkanlar sunmamız lazım. Türkiye var ya, bir futbolcu ihracat ülkesi olur. Bak ihracat ülkesi olur. Milyonlarca euro, abi bu zeka işi, bunu düşünemez yani.
Evet.
Milyonlarca euro Türkiye'ye girdisi olur. Arda'yı sattı, Fenerbahçe'ye kaç para geldi?
Evet.
Ya. Bir Arda.
Altın Ordu vardı mesela. Genç oyuncularımızı yetiştiriyordu.
Ya yaşatmazlar.
Yaşatmadılar dediğin gibi abi.
Ya yaşatmazlar abi. İşlerine gelmiyor arkadaş, işlerine gelmiyor. Şimdi netice olarak toparlayalım. Traktörün önünde güzel bir havada, doğada konuşuyoruz. Şimdi birazdan tarlayı sürmeye gideceğiz. Şimdi neyse, işin esprisi bu tabii. Benim şu isteğim var. Arkadaş, başkanlar, kulübü yönetenler, artık bu işlerden bir ders alalım da bir planlama yapalım. Taraftarlara doğru mesajlar verelim. Her sene şampiyon olacağız. Lan nereden şampiyon olamıyorsun? Ne kandırıyorsun insanları? Biz şampiyon olacağız. Biz büyük takımız. Lan nerede büyük takımsın oğlum? 10 yıldır şampiyon olamıyorsun. 5 yıldır büyük takımız. Ol şampiyon. Konuşma. Sus. Biz planlama yaptık. 3 yıl içinde şampiyon olacağız. Biz planlama yaptık. 5 yıl sonra Avrupa'da çeyrek final oynayacağız. Yarı finale geleceğiz. Bunu diyecek bir tane başkan duydum. Bu ülke duymuyor abi.
Doğru abi.
Hep kandırıyorlar insanları. Sormak lazım o başkanlara. Ya başkan gel bakayım sen gel. Ne var? E şampiyon, niye şampiyon olmadın? İstifa et diyeceksin.
Hiçbir başkanın Avrupa hedefi yok.
Yapamaz ki daha. Bak daha şampiyon insanları kandırıyorlar ya. Neyse, sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. İlk YouTube programımızda İnşallah beğenirsiniz. Tenkitlerinizle, sevdiklerinizle, yorumlarınızla bize katkı sağlarsınız. Görüşmek üzere.